Arkadaşlar. Bugün Nulls Brawl oynuyoruz. Evet. Yayın bugün niye yapamadım? Ne bileyim bir an olmadı. Nedenini ben de anlamadım yani girdim. Olmadı baya baya. Ben dedim video çekeyim bari. Öyle. Dayana kasalım. Biraz kasacağım böyle. Nulls Brawl. Evet, şimdi biraz sert vuruyorlar şu anda. Neden bu kadar sert vuruyorlar? Vurdular valla. Bizimki de kaşınıyor. Gel gel Dynamike, göreceğiz kimin bile orada. Gel. Sen batık oğlum. Oturmadı lan. Korktu. Şuna bas. Şöyle sallayayım şunu. Olmadı. Aha kesti bizimki. Onu rahat alırız da şu çuf çuf amca beni öldürmesin. Şöyle şu tontonu öldürürüz biz. Şöyle.
Kestim. Mal bizim geberdi mal. Neyse. <clears throat> Beyler yarın inşallah yayın yapacağım. Aa beyler yarın olmaz lan. Beyler ben çalışmaya gidiyorum biliyor musunuz? Pazartesi ben yokum. Çalışmaya gidiyorum ben. Ne yapacağız bilmiyorum beyler. Pazar bugün olmaz. Ee, pazar haftaya bugün canlı yayın yapabilirim beyler belki. Belki bilmiyorum duruma göre. Şuna bir akse mi bassam? Geliyor mu buraya? Emojimizi de atalım. Şu, boşuna aksa bastık. Ne yapacağız? Bunu kime atacağız? <clears throat> Aha. Kaçtı hemen. Oo, geçmiş olsun. Geliyor buraya. Hmm. Bu bana fake atıyor ya. Ne yapacağız? Naneyi yedik. Hayır hayır hayır. Dörtlü olmaz, dörtlü olmaz, dörtlü olmaz. Üç. Ama ölmeyeceğim. Ama öldüm. Neyse arkadaşlar. Üç de iyidir. Kötü değil. Oo beyler hıyra geldi. Bu ara arkadaşlar. Kayra bir bak.
Ne?
Oradan. yirmi bir. Ne? Tam dokuz yüz.
Ne oldu?
Arkadaşlar tam dokuz yüz oldu. Telifsiz değil mi?
Hı hı.
Ha beyler telifsiz dinliyoruz bu ara.
Ne alayım?
Ben biraz Mike oynayacağım.
Ne alacağım?
Ne?
Tamam hadi.
Bir dakika dur. Dur. Beyler ben bunu bir otuz beş yapayım ya da otuz yapayım. Duruma göre. Ne oldu? Arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar e, videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Özellikle şu an hedefimiz e, yedi yüz. bin aboneye de inşallah ulaşacağız.
Yani üçlü nasıl atıyor lan bunlar? Bir dakika.
Ne?
Üçlü nasıl atıyor bu Dynamike'çılar acaba? Deneyeceğim bir dakika. Lan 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 gaza girdik. Onları alabilir miyim?
Al.
İnternet donuyor, alamam.
Ben gideyim alayım.
Hı?
Ben gideyim alayım.
Ölme ama ölürsün. Beyler internet nasıl kadar çok kasıyor. Sen de lan lan internet ananı. Tövbe. Arkadaşlar. Oğlum ben bu interneti ne yapayım? Oğlum internet ne ya? Çok mu ekran kaydı var, o yüzden mi donuyor anlamadım ki. Ekran kaydından donuyor herhalde beyler. Bak bak. Donmaya bak. Bu videoda bir yirmi bir K oluruz belki arkadaşlar. Oğlum ekran kaydı kasıyor, ben onu anladım.
Kapattın mı?
Ekran kaydından internet de kasıyor. Bir de nulls Brawl şey ya çok kasıyor yani, oyunun kendisi de kasıyor biraz. İnsanın oynayası da gelmiyor ya kasınca ekran kaydında. Baksanıza.
Bak.
Bak aksa bastı. İlla ki alan olacak. Ama zarardayız.
Oğlum onu öldürsene. Onun arkadaşı yok oğlum.
Oğlum donuyor donuyor.
Diğerini nasıl basayım?
Oğlum on- orada donmadı. Allah Allah. Ölme beşte git. Ne?
İnternet.
Bir ucu gelsin değişeceğim.
Ben direkt çıkacağım ya.
Çık.
Bayağı şey yapıyor. Tek kasak mı?
Kasıyorsan kas. Tek de ben Mike'ım oğlum, her halükarda keserler beni. Bak. Ya beyler kayıtlı olmasam kasmaz biliyor musunuz? Bu arada arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Tekrardan söyleyeyim dedim. Hadi. Uy. Bak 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 görüyor musun? Böyle böyle alıştıracağız inşallah.
Ya internet. Adam ismini Allah yapmış.
Bunu nerede kullansam? Tek atabilirdi. Piper doğdu. Kestiler. Tam dokuz yüz beyler.
Ne yapsak ki? Ne oynayacağız? Nerede? Hangi modda?
Yok aga daha bilmiyorum ki Brawl Stars'a geçsin.
Yok lan öyle olmaz ki. Vallahi bak Mortis'le kasarsan kırılırım. O kadar savaş topu giriyorum. Donmaman lazım. Aha. Donuyor ya. Donmasın please.
Lan internet var ya senin gibi internet olmasın tamam mı? Tamam.
Adamlar soktu geçirdi bize. Aldılar da orası kesin. O net. yirmi bir binde olamadık ki ya. Gel. Belki çeviririz. Hadi. Lan tüküreceğim ya. Ne bana sinirleniyorsun gerizekalı, yemeseydin golü. Sana vereceğim merak etme.
Hı, bir de bana laf ediyor. Sinirlenme o zaman. Neyse arkadaşlar, bu videomuz da böyleydi. Belki böyle videolar çekerim. Yani <clears throat> Dynamike'ı da yirmi sekiz rank dokuz yüz kupa yaptık tam. Bu videomuz da böyleydi. Abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Ee, eğer bu videoya on like gelirse e, başka bir videoya da e, nulls Brawl oynayacağım yine. Kupa kasacağım bayağı. Belki şey şundan oynarım. Aynen bundan oynayacağım. Eğer on like gelirse bundan oynayacağım arkadaşlar. Abone de olursanız sevinirim. Hedefimiz yedi yüz abone. Kendinize iyi bakın. Bay bay.